Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Omix X beş yüz cihazımızın fabrika ayarlarına döndürme işlemi yapacağız. İlk öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki bu yapacağımız işlemde cihazımızın içinde tüm veri, resim, ne varsa yani uygulama olsun, veri olsun, her şey silinecektir. Onun haberdarını etmek istiyorum hepinize. Şimdi yapacağımız işlemde hem normal elden sıfırlama işlemi yapacağız ve normal diğer türlü de hard reset yani tuşlardan fabrika ayarlarına döndürme işlemi yapacağız. Bu sıfırlayacağımız işlem cihazınız kas çok kasıyor, rahatlatmak istiyorsunuz, cihazını sıfırlamak istiyorsunuz hem o şekilde. Diğer türlü de eğer ana ekran şifresini unuttuysanız ya da farklı bir sıkıntıyla kaldıysanız ondan dolayı da bu genelleme sıfırlama işlemi yapılır. Şimdi ilk öncelikle arkadaşlar ayarlar bölümüne giriyorsunuz. Ben buradan giriyorum. Bakın burada siz görebilirsiniz. Ayarlarımıza geldik. Burada ilk öncelikle yani cihazdan sıfırlama yapacağımız için hesaplara giriyoruz da şifreler ve hesaplar bakın burada gördüğünüz gibi. Burada sizin cihazınızın içinde girili olan illaki bir Google hesabı olacak. O Google hesabınızı mutlaka çıkmayı unutmayın. Eğer çıkmazsanız cihaz sıfırlandıktan sonra yani çalıntı durumuna düşer ve içindeki o Google hesabını kırmak zorunda kalınır. Onun haberdarını etmek istiyorum. Başında söyleyeyim çünkü sıkıntıya kalmayasınız. Bu da bu hesabı çıktıktan sonra geri geliyoruz. Ve burada şimdi sisteme tıklıyoruz. Sisteme tıkladığımız zaman bakın burada en alt kısımda sıfırlama seçenekleri çıkıyor karşımıza. Tıklıyoruz. Burada şimdi birçok üç tane simgemiz var sıfırlama seçeneğiyle. En baştaki mobil veri, Bluetooth, Wi-Fi bu araçları sıfırlama. Diğerleri uygulamalardaki olan problemleriniz, bazı verilerinizi sıfırlıyor düzelmesi için. Şu en sondaki de biz bu şekilde sıfırlama yapacağız. Tüm verileri yani fabrika ayarlarına döndürecek. Cihazın içinde de ne varsa her şeyi silecektir. Buna zaten tıklıyoruz. Bakın burada da zaten uyarı veriyor Google hesabınıza çıkın diye. Google hesabınıza çıktıktan sonra gerisi tamamdır ve tüm veri sile basıyorsunuz ve cihazınız sıfırlanıyor. Ondan sonra sıfırlandıktan sonra kurulum yaptıktan sonra eskisi gibi kullanacaksınız. Ve buradan çıkıyoruz. Diğer türlü de cihazın normal ana ekran şifresini unutanlar için de cihazımızı ilk öncelikle kapatıyoruz. Tabi cihazın burada ana ekran şifresi isteyecek bizde. Benimkinde olmadığı için. Cihazımızı kapatıyoruz ilk öncelikle. Şu an kapanıyoruz cihaz. Omix cihazı gittikten sonra kapandı manasına geliyor bunlar da.
Evet arkadaşlar, cihazımız kapandı. Hatta titreşim de çıktı. Açma kapama tuşu, on off tuşu dediğimiz ve ses yükseltme tuşuna ikisini aynı anda basıyoruz ve Omix yazısının gelmesini bekliyoruz. Hatta bakın şu şekil bir simge çıktı karşımıza. Burada en üstte Recover modu var. Bakın burada görebiliyor musunuz? Sizlere aynı şekilde çıkar. Recover modunu görüyorsunuz. Şimdi bu ses kısma tuşuna eğer basarsanız bu normalde cihazı yeniden başlatır. Eğer Fastboot'a basarsanız, ses kısma tuşuyla onayını verirseniz Fastboot moduna sokar. Yukarı biz çıkacağız ve Recover moduna çıkacağız. Ses yükseltme tuşuyla bakın ok yukarı geliyor gördüğünüz gibi. Şu an en yukarıda. Ve ses kısma tuşuna onayımı veriyorum. Şu an cihazımız Recover moda girecek. Bakın gördüğünüz üzere direkt otomatik olarak Recover moda attı bizi. Ve tekrardan ses kısma tuşuyla aşağı doğru iniyoruz ve burada Factory Reset var. Bakın görüyorsunuz buradan siz de. Açma kapama tuşuyla onayımızı veriyoruz. Tekrar ses kısmıyla aşağı iniyoruz ve onayımızı veriyoruz. Bakın burada zaten Complete Data ve Wipe Complete Data çıkacak. Ve şu an onaylandı ve cihazımızı yeniden başlatıyoruz. Evet, şimdi cihazımız sıfırlanıyor ve açılmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şu an Omix X beş yüz cihazımız başarılı bir şekilde sıfırlanmıştır ve kurulumunu yapıyoruz. Buradan Türkçe dili ya da hangi dil kullanıyorsanız oradan da seçebilirsiniz. Başla butonuna basıyoruz ve atla diyoruz. Burada bir Wi-Fi ağına bağlanmamız gerekiyor. Ha, hattınız takılıysa mobil veri bağlantısıyla da cihazın kurulumunu yapabilirsiniz. Ben buradan benim kendi Wi-Fi'me bağlanıyorum.
Evet arkadaşlar, burada bağlanma datası verdi. Atla diyelim burada. Size çıkarsa atla diyebilirsiniz. Başka bir A D N derse yani sizi bayağı uğraştırır. beş dakika on dakika aynı sürekli aynı hatayı verir. Burada da şu şifre koyma kısmı var. Atla diyoruz burada da. Evet, aksiyon tamamlandı. Şu an cihazımız başarılı bir şekilde sıfırlanmıştır. Omix X beş yüz cihazımız. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Eğer video size faydalı olduysa beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bu tür videolar için takipte kalın lütfen. Hayırlı günler diliyorum hepinize. İyi günler.